Ekibimiz müthiş bir planla Hüsnü'yü temize çıkararak bomba bir bölüm izlememize sebep oldu. Metin'den ve Ali'den bolca bahsedilmesi bizim geri dönecekleri hakkındaki fikrimizi oluşturmuş durumda. Hüsnü hem bebeğinin öcünü aldı hem kendini rahatlattı. Metin'in artık diziye dönüp Berrak'la olan düğününü bekliyoruz. Yeni elemanın ise ekibi sıkıntıya sokması ve şimdilik kimse tarafından sevilmemesi ilerleyen bölümlerde yerini sevgiye bırakacak ve aileden biri olmasını sağlayacaktır. Arka Sokakları çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmasın. Alper'in de Aslı'ya asılması hepimizi güldürdü. Gelecek bölümde Mesut'un yakalanmasıyla yeni elemanla birlikte esir düşeceğini düşünüyorum. Dizimizin son bölümlerini bizlere zevk vererek izletmesi gerçekten çok güzel. Mesut esir düştüğünü gören Selin çıldıracak ve onun için telaşlanacak. Ekibimizin uyuşturucu çetesini bitirmesi, arkasındaki ekip bitirmekle beraber tekrar karşılarına çıkacak. Öte yandan ekibin Caner'i tartışması da çok güzeldi. Artık kafamıza Pınar ve Caner'in evlenmesini yer oluşturdu. Buna hepimiz emin olduk ama senaristin bu sahneyi en sona bırakıp onları bir şekilde sezona gireceğini düşünüyorum. Ali'nin tekrar tekrar anılması sanki düşündüğümüz şekilde düğüne olay olacağına sebep olacaktır. Bakalım Mesut başındaki beladan nasıl kurtulacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın.